Evet arkadaşlar, şimdi prosesör tanıtımı ilgili benim prosesörümü tanıtacağım ve biraz da sizlerle setup ve prosesör hakkında muhabbet ediyor olacağız. Gitar tanıtımı ve amfi tanıtım videomu izlediyseniz şimdi sırada prosesöre geldi. Şimdi gitara yeni başlıyorum, elektro gitarım var, amfi de aldım, prosesör almalı mıyım, ne almalıyım gibi sorular geliyor kafaya. Hemen onlarla ilgili birkaç muhabbet yapalım sizlerle. Şimdi amfide dediğim gibi böyle bir amfi almışsanız eğer belki de prosesöre ihtiyacınız yok başlangıç seviyesinde. Bütün lezzetleri alıp beraber evde gitarla beraber bu amfiyle çalabilirsiniz. Ama sahneye çıkacağım, ufaktan birazcık kendimi geliştiriyorum dediğiniz anda bir prosesöre ihtiyacınız var. Niye? Sahnede clean'den distortion'a, distortion'dan clean'e veya yazdığınız farklı tonlara geçmek için mutlaka bir pedala veya prosesöre ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Evde pek de gerekli değil. Evde dediğim gibi GarageBand gibi bilgisayara programa bağladığınız zaman orada bir sürü tonlar var. Yani gerçekten oradan verim alabilirsiniz şarkı bile kayıtlarken ya da amfiden yapabilirsiniz bu işleri. Ama konser dediğim gibi mutlaka lazım. Eksileri nedir? Biraz pahalı. Başlangıç seviyesi için de pahalı. Yani şu pedal, yani wah'ı olan, bir de wah'ı olan bu pedal fiyatına baktığımız zaman 150 dolar gibi fiyatı var. 1000 TL yapıyor aşağı yukarı. Bunun muadilleriyle de bir kıyaslamasını da birazdan bahsedeceğim. Aynı zamanda pedallar var. Daha ucuz pedal da alabilirsiniz ama onlar analog. Onlar da amfi gibi güzel lezzetli tatlar çıkar ama böyle bir sürü ton yazamazsınız içine. Çünkü prosesörlerde bir sürü ton var. Bunda 80 tane ton var örneğin. Böyle bir avantajı dezavantajı var pedal prosesöre göre diyebilirim. Aynı zamanda dediğim gibi sahneye çıkacaksınız. Bir amfiye bağlayabilirsiniz. Amfi yoksa direkt hatta line'a girebilirsiniz. Her yerde aynı sesi yakalayabilirsiniz. Sound'unuz hiç değişmez. Bu anlamda prosesör dijital olarak gerçekten size katkı sağlar. Şimdi benim Korg'u tanıtayım sizlere. Korg AX5. Şimdi ilk başlangıç aşamasında wah'lı bir pedal alacaksanız dijital, ben bunu sizlere gerçekten öneririm. Dediğim gibi fiyatı 150 dolar, 1000 TL gibi bir fiyatı var. İkinci el alabilirsiniz başlangıç seviyesinde. Ben ikinci el aldım gerçekten. 50 euroya almıştım bundan 10 sene önce. İkinci el ama sıfır gibiydi. Tertemizdi, güzel araştırdım. Sizler de alabilirsiniz. Sıfır muadillerine gelecek olursak bunun sıfır muadillerinde Zoom'un bir pedalı var arkadaşlar. GX45 diye bir pedalı var. Japon menşeli. O da 170 dolar filan. Diğer muadili DigiTech RPG90. Bu da çok duyuluyor. Bu da Amerikan menşeli ama Çin üretimli. 145 dolarlık bir pedal. Yani bu üçü de aşağı yukarı 145-150 dolar bandında. Yani hangisini alayım derseniz vallahi ben birazcık şey yapacağım. Kendi pedalım diye DigiTech yerine bunu tavsiye edeceğim. Wah'lı olan versiyonlar için diyorum. Hem aynı zamanda wah'ı da var. Bunların aynısının wah'sız versiyonları da var bu arada. Arada 20-30 dolar fark var. Bence almışken wah'lıyı alalım. Neden olmasın, daha iyi. Daha üst modellere, markalara gittiğimiz zaman arkadaşlar Line'ın markalarını öneriyorum sizlere. Tabii ki de Korg'u önermiyorum. Çok da bilinen marka değil. Japon üretimi olduğu için güzel. Yani DigiTech de güzel Amerikan üretimi ama Çin üretimli. Amerikan markası ama Çin üretimli. O yüzden pek tavsiye edemiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bunu neden hani size DigiTech'e göre önerdiğimi sorarsanız Korg'un böyle 5-6 düğmeli daha büyük süper bir versiyonu var. Şuraya fotoğrafını da bırakacağım. AX3000 G pedalın adı. Onunla aynı etkiyi sağlayabilecek Ekipmanları yapmışlar içerisinde kalite olarak gerçekten aşağı yukarı aynı. O yüzden size gerçekten güzel performans sağlıyor. Şimdi pedalın tonlarını sadece pedal odaklanarak Marshall amfim ve gitarım da biliyorsunuz diğer videolardan. Onların beraber edindiği bir kombiniyle yaptığım tonları, sahnede kullandığım tonları, çaldığım şarkılara hangi tonları seçtim onları direkt buldum, içine yazdım. Göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hepsine tek tek bakmadan önce üzerine tuşları bir hemen kısaca tanıtmak istiyorum. Çünkü oraya gelmeyeceğim bir daha. Öncelikle burada input ve output kısımları var arkadaşlar. Input'tan jack'ınızı bağlıyorsunuz pedala. Diğer çıkışını gitara bağlıyorsunuz. Output'ta bir jack'a ihtiyacınız var. Onu bağlıyorsunuz. Onu da ses çıkışı output dışarıya vereceğiniz moda bağlıyorsunuz. Bir tane adaptörü var. Adaptörle çalışıyor. Aynı zamanda pillerle çalışıyor arkadaşlar. Ama pillerle randıman alamazsınız. Adaptörünüz mutlaka olsun, bir tane alın. Sahnede başınıza bir iş gelir pillerde. Buradan tonları yazabilirsiniz. İstediğiniz tonu buradan yazabiliyorsunuz. Artı buradan arkadaşlar bakın burada 0'dan 50'ye kadar aynı zamanda bir volüm ayarlayabilirsiniz. Tabii bunu sahnede kullanamazsınız ama sahnede aynı zamanda bunu volüm olarak kullanabilirken aç kapı olarak, wah pedal olarak da kullanabiliyorsunuz. Buradan bir rakam ileri, buradan da bir rakam geri olarak 80 adet üzerine ton yazabiliyorsunuz. İçinde kendi tonları da var. Siz de yazabilirsiniz. Prosesörle ilgili bir ufak bir şey daha bahsedeceğim. Bunun içerisinde 16 çeşit simülasyon amfi modülü var. 15 çeşit kabin modeli var. Aynı zamanda 80 RMS model efektiyle beraber 4 farklı kategoride kombinasyonlarla her şey yazabiliyorsunuz. İçinde flanger, delay, distortion, aklınıza gelebilecek bütün şeyler var. Ben de bunları yazdım. Şimdi hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen tek tek hepsinin tonlarını başlıyorum dedim ama onu bir sonraki video yapacağım arkadaşlar. Çok uzun sürdü. Onu ayrı bir video yapacağım. Hepsinin tek tek tonlarının sesi nasıl çıkıyor adlı videoyu. Bu video için eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa yazın.